Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümde tekrar karşınızdayız.
Tamam abi.
Ev spor oldu.
Evi görüyorsunuz. Sizden habersiz yaptık ama
Üçüncü kat benim. <laughs>
Orta kat.
ikiyi ben aldım. En alt katta Eren'e kaldı.
Sercan. Evin içini göstersene Sercan.
Şimdi evin içine bakacağız. Burası havuz olacak.
Beyler bakın şimdi. Heh. Şöyle ben havuza atlayacağım üçüncü kattan.
Giriyoruz.
Of.
Gördüğümüz gibi merdivenler, çok uğraştım. Harika bir şey oldu.
Tavan arası da var.
Burası da tavan arası.
Kusura bakmayın beyler, bayağıdır video yükleyemiyoruz. Sınavlar falan var. Gayet.
Grafik paketiyle çekeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi olmuş veya kötü olmuş. Klasik sürümü iyiydi gibi. Hani biz de tam olarak nasıl olacağını bilmiyoruz.
Oğlum, demirler nerede? Heh tamam.
Burası balkon.
Bu bölüm gardiyan yapmayı düşünüyoruz.
Gardiyan yapalım. Adı ne olsun gardiyanın?
Adı bilmiyorum ama sigara benim.
Gardo olsun, Gardo.
Gardo güzel.
<laughs> Kömür var mı hiç ya? Tamam ben
Beş tane deri var.
Tahta yap ya.
tamam. Ben demirleri pişiriyorum.
Ne yiyorsun lan?
Püskü yiyorum. Kıskanın beyler.
<laughs>
Ha, böyle tahta yakın. Ladin zaten kullanmıyoruz.
Akşam oluyor, dikkat edin.
Burada bir kere yatalım da ölünce şey olmasın.
Tamamdır.
Herkes kendi katına.
Üçüncü kat benim. <laughs>
Bu balkonlar süper oldu ya.
Baksana Seycan bir gelsene benim odama. Bir gel.
Bir dakika geliyorum. Geldim.
Bak manzaraya bak bak. Of.
Oğlum kıskandırıyorsunuz bak beni ha.
Birader manzaraya bak birader. Ah.
Damn. Eren. <laughs>
<laughs>
<laughs> Birinci bodrum yapacağım diye tutturdu.
Bodrum modrum yok ha. Hadi yatalım oğlum.
Hadi.
Tamam dur bir dakika.
Ben yattım.
Ben de yattım.
Tamam ben de yaptım. Oğlum ben demirleri şey yaptım. Kova yaparız onlarla.
Ya oğlum tamam. Kolum acayip derecede ağrıyor. Mouse tutamıyorum.
Kova yapayım mı üç tane?
Planladığımız gibi madene giriyoruz değil mi?
Aynen aynen şimdi gidelim.
Oğlum ne düzensiz koydun lan çalışma masasını falan.
Aynen. Onları şey yapacağım şimdi dur.
Bir dakika.
Ha.
Azıcık yemek alayım yanıma. Herkes biraz patates falan alsın.
<coughs> Pardon beyler.
Orkun, sen kafalık
Madene gidiyor muyuz?
Dur dur.
yapmıştın, atsana onları.
Heh, atayım beyler alın. Aldın değil mi Eren?
Hayır. Ha almışım tamam.
Attım ya.
Tamam.
Ben evi yaparken öldüğüm için zırhım yok. Zırhı olan var mı?
Hiç yok.
Bir dakika, burada deri var. Yetiyor mu?
Beyler torç alın da gidelim artık.
Oğlum durun fazladan kazma yapın.
Tamamdır. Yalnız kömürümüz yok.
Yani aynen aynen.
Kazma yapın siz, ben bekliyorum.
Oğlum şey yok ki.
Eren bana yapsana ya. Eren bana kazma ver.
Ne? Oğlum şey yok.
Kova yaptınız mı?
Ee, kır- kırık taş yok. Kırık taş. Hiç.
Demirle yap.
Ha, taşları ben şey yaptım tabi.
Demirle yapıyorum o zaman.
Biraz.
Demir yok. Dur dur demir.
Demirleri aldım ben.
O zaman yapsana.
Şey mi, ne yapayım?
Demir şey. Ee, kazma.
Tamam.
Bir tane yap yeter zaten. Herkese.
Birer tane mi yapıyoruz?
Bir tane. Dur ben yemek alayım da.
Grafik paketiyle çok şekil görünüyor. Yetmiyor yalnız. Bir tane daha, bir tane daha demire ihtiyacım var.
Yetmiyor mu? Dur ben vereyim. Aa şeyde var bir dakika. Al.
Dur, aldım ben. Öyle demir değil lan.
Ya işte pişir orada. Tamam.
Ya ne uğraşacağım işte, pişmişi vardı. Kazmalar geliyor.
Bugün gardo yapacağız.
Gardo.
Gardo.
İsmi çok şeker oldu ha.
Gardo.
Gardo, Gardo. Şşt, gençler atıyorum.
At. Bana gelmedi.
Eren tut.
Tut bana.
Bir dakika.
Kime geldi?
Eren'e geldi.
Eren bir bak, sana mı geldi? Güvenmiyorum bu piçe.
Bir dakika dur ya.
Yavşak.
Geldi bana.
Ne var lan senin elinde?
Olsun. Canı az.
Tamam hadi gidelim.
Şşt.
Oğlum şuraya su şey yapalım ya.
Nasıl Sercan?
Oğlum nereye gidiyoruz?
Torç.
Tamam da taş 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 bulun.
Torç yok mu?
Torç yok, kömür de yok.
E gidelim o zaman. Şey yapalım kazalım.
Tahta şey yapacağız mecburen. Taş da yok çünkü.
Var mı sizde tahta şey kazma?
Yok.
Tamam, atıyorum o zaman.
Ya bende taş kazma var. Bir tane de demir kazma var. Tamam işte.
Bak demiri kullanma.
Tamam.
Ben taş atsanıza bir tane.
Taş yok. Al bunu.
At. Tamam.
Lan.
Ya hadi gidelim.
Hadi. Nereye?
Kömür bulmamız lazım. Ya da taş da. Bak su burada var. Havuzu buradan doldururuz.
Tamamdır.
Gelin gelin. Aa. Yalnız dikkatli olmamız gerekiyor.
Allah.
Kim ölüyor lan? Aa, burada bunun ne işi var?
Eren. Kim olabilir?
Ya biz gelmiştik buraya.
Ah ah ah. Neredesiniz?
Buralardayız.
Neredesiniz?
Mağaranın girişindeyiz.
Sen neredesin?
Aşağı düştüm.
Aşağısı da mı var lan burada?
Evet.
Grafik paketiyle acaba nasıl oluyor?
Bir yardım etseniz.
Aha.
Neredesin ki? Eren, buldun mu Orkun'u?
Oğlum creeper var burada.
Dikkat edin oğlum. Ha.
Patladı.
Allah cezanızı vermesin. Oğlum,
O ben en aşağı indim ha bak. Bak burada torç moç var.
oğlum aşağısı yok ki.
Var.
Hayır, düşülecek bir yer yok.
Hayır düşecek yer var ya. Düştüm ben o.
Ben kazmaya devam ediyorum. Çıkın gelin oradan.
Oğlum burada şeyler falan var. Kömür falan.
Ne oluyor lan?
Kapı çarptı pardon.
Lan.
Orkun korkutma bizi.
Kapı çarpıyor be ya.
Tamam, taş kazmam da hazır benim.
Heh gördüm.
Çıktınız mı?
Hayır buradayım buradayım.
Ben çıkmadım. Hala kömür kazıyorum ben.
Bayağı kömüre ihtiyacımız var yalnız.
Bende yirmi üç tane var şu an.
Daha lazım olur yani. Çünkü bayağı torç yapmamız lazım. Demire ihtiyacımız var Gardo için. Gardo.
Ha demir buldum.
Ya oğlum çok yaratıcı adamım ya.
Yok mu kömür be?
Sercan Steam var mı?
Dur burada yarasa sikiyorum dur. Ha.
Stick atsana.
Ne?
Stick stick. Çubuk.
Biliyoruz lan. Artistik yapma. Al bunu. Yaparsın.
Eyvallah.
Yok.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Henüz daha yeniyiz. Ee, videolar çok olmasa da yine iyi izlenme aldı.
İki abonemiz var, onlara Allah razı olsun.
Elimizden geldiğince eğlendirmeye çalışıyoruz. Tabii şimdi
Oğlum abone sekiz değil mi?
Altısı biziz zaten. Aa kömür Sercan.
tamam, kaz onları. Bu arada şimdi Atakan arkadaşımız,
Açıkça konuşalım ama açı olmuyor.
Ama açısı olmuyor diyelim.
evet, server'a bağlandığımız Hamachi programı onda çalışmıyor. Bu yüzden size karıya gitti deyip duruyoruz ama hayırlısıysa şu iki mal arkadaşımız iki mal arkadaşımız ha, yine patladı.
Lan Creeper.
Sesim geliyor mu?
Bir şey olmadı.
Geliyor geliyor.
Demir falan da buldum ben burada.
dokuz tane demir var bende.
Benim sesim kendime geri geliyor yalnız orada. Yok şu an gelmiyor, dur.
Ne?
Yok bir şey yok, tamam devam et.
Tamam değil mi?
Tamam. Yalnız ben kendimi kaptırdım, bayağı taş çıkardım.
Burada bayağı kömür var. Ben bayağı kömür buldum. yirmi tane falan.
Bende kırk dokuz tane var.
Evet.
Bende hiç yok.
dokuz tane de demir var.
Bir dakika. Oğlum ben böyle ne yapacağımı unuttum. Oğlum neredesiniz? Gelin de beraber hareket edelim.
Dur şu kömürleri alıp geleyim.
Heh, hatırladım, tamam.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım ya?
Devam et. Sağ ol.
Evet, çıkıyorum.
Efendim? Hayır.
Gençler çakıl.
Gençler çakıldı.
Orkun.
Orkun. Efendim?
Sesim acayip geri geliyor bana. Bak şu an gelmiyor bak.
Neden?
Ne zaman bunu söylesem.
Ve Eren de... Ve Eren neden?
Ne oldu lan öyle? Ha.
Ne oldu Eren?
Ya çıktı oyundan attı nedense.
Ben torç yapıyorum size.
Bak etrafta çok çakıl var. Kazın onları. Çakmak taşı çıkıyor.
Bir şey söyleyeceğim ama torçu nasıl yapıyorduk?
Allah seni kahretmesin.
Stick üstüne kömürü koyuyorsun.
Tamam.
Ha çıktı.
Oğlum neredesiniz ya?
Oha ben çok değişik bir yerden çıktım galiba ya. Ha ha tamam.
Kürek, kürekleri seviyorum ya. Çok hızlı kazıyorlar.
Oğlum siz neredesiniz? Ha.
Hem şey vardı ya, crafting vardı ya bir tane.
Gördüm, gördüm. Geldim.
Ben oradayım. Tamamdır. Çık. Lan.
Oğlum şey kırıldı.
Yalnız akşam oldu biliyorsunuz değil mi?
Macera bizi bekliyor. <laughs> Dur Eren dur.
Devam mı eve mi gidiyorsun?
Lan durun.
Aa stick olan var mı ya?
Bu ne lan? Patates yarım şey dolduruyor.
Dedim ben sana.
Sercan stick var mı?
Ha?
Stick var mı stick?
Oğlum hazır olun Eren.
Ne?
Gel Eren, toplanın toplan.
Ben evin önündeyim.
Orkun neredesin?
Evin önünde.
Evin önüne git. Ya biz de gidelim ya.
elli tane torç var.
Yine gelip. Yalnız ev çok şekil ya.
<laughs> Abi aynen ya.
Oğlum var ya zombiler sikecek belamızı.
Oğlum ben şey yapıyorum ya. Kova yapıyorum.
Okçu gördüm, okçu.
Neredesin?
Eve gir eve. Gir yatalım.
Oğlum siz içeri girsenize.
Yatsanıza.
Yattım.
Eren.
Yattım.
Eren.
Eren.
Ne lan ne yattım?
Ne oldu lan, bir şey yok. Aa, Enderman.
Bu arada gençler, Atakan beni şu an taciz etmeye başladı.
Ben kova yapıyorum.
Ne diyor?
Partları şey etmiş. Neyse, Atakan da bu şekilde videoda görünmüş oldu ilk kez.
Ha.
Ne oldu?
Yanda uyarı çıktı ya. Mesaj atıyor bana.
Ha. Ne diyor?
Aldın mı suyu? Suyu aldın mı Eren?
Aldım. Aldım.
Hadi artık dalalım şu madene.
Dur ben deneyeceğim şunu.
O ben şu şeyi dolduruyorum.
Oy, çok kasıyor. Şu patatesleri pişirelim mi?
Beyler atlıyorum bakın. Şşt.
Dur lan dur, daha su koymadım.
Sercan gel bak.
Tamam at at.
Atla, görüyorum şu an.
Sen...
İnşallah ölürsün de.
Nasıl çıkacağım birader şimdi buradan?
<laughs> Hadi. Ya bir tane şey koy oraya.
Aha.
Biraz daha su koy ya.
Lan zombi sesleri geliyor lan, öldürün şunları.
Koyuyorum bir dakika.
Ha, yanıyor. Beş beş beş.
Ne oluyor lan?
<laughs> Zombiyi taklit ediyorum.
<laughs>
Salak. Oğlum bana yardım edin.
Ya dur be. Ya bir tane tahta koy çıksan oradan.
Doğru la.
Gençler, patatesleri pişirmeyi öneriyorum.
Sen biraz daha şuna su koysana Eren.
Koyuyorum oğlum. Ya. Sen de yapsana kova.
Kova yapmaktan ciğerim soldu, artık gidelim.
Yapıyorum. Fırının
Kaç demirimiz var?
iç.
Hiç mi?
Nasıl hiç lan?
Oğlum, oğlum nerede o yirmi küsür demir?
Hadi gidelim madene hadi. Ben de değil.
Lan kim çaldı?
Bende, <laughs> bende altı tane var. Onda şeyden şey yaptım.
Bende hiç yok.
Eren evini kullanıyoruz ama
Yok yok.
biliyorsun.
Bende altmış tane torç var, hadi gidelim.
Ben de. E siz gidin, ben şey yapıyorum, havuzu yapıyorum.
Beraber hareket edelim diyorum size.
Ya ne olacak ya? Şu evin kenarlarına şey de yaparız. Tarla falan da yaparız.
Orkun, kömür kullanma şunları yakarken.
Evet.
Tahta kullan, tahta.
Tamam.
Hadi gidelim.
Eren bu dolmuyor gibi.
Doluyor doluyor ya.
Ah, kolum var ya çok kötü.
Lan içine düştü.
Yalnız şunu söyleyeyim, videonun sonuna gelmeye başladık. Haberiniz olsun.
Oha kaç dakika oldu?
Oğlum artık gidelim.
Hadi inelim, ben hazırım.
Hadi tamam hadi.
Daha bu daha dolacak biliyorsunuz değil mi?
altmış tane torç var.
Bir dakika ben kazma yapayım kendime. Oha kaç tane şey koydunuz buraya?
Oğlum çok az torçumuz var, haberiniz olsun.
altmış tane var bende.
Hemen bir girip çıkalım.
Dur dur ben
Sercan duymuyor mu beni?
Ne, altmış şey var.
yapayım.
altmış kömür mü var, torç mu var?
Torç var.
E tamam az işte.
Yeter o ya. Dur ben yapayım mı? Ama stick yok anasını ya dur. Ha, dur şurasından stick yapalım.
Lan benim de beynimi siktiniz, ben de unuttum. Ha, bende kaç tane var şimdi? seksen küsür.
Tamam iyi.
Yeter işte.
Hadi gidelim.
Dur ben de yapayım. Bir dakika ben de yapayım da.
Come on.
Tamam.
Başka madene girelim, orası derin değil.
Gardo aç. Gardo. Bizi bekliyor.
Sercan.
Efendim.
Başka madene gidelim, orası derin değil.
Başka mağara bulalım bence de.
İşte.
Hadi gidelim artık ama.
Hadi gidelim o zaman.
Gidiyoruz mu?
Ben gidiyorum vallahi böyle.
Bekle.
Öyle gitmiyorsun Eren. Hep beraber hareket ediyoruz.
Neredesiniz siz?
Orkun havuzdan çıkıyor şimdi.
Hadi.
Hadi yürüyün. Kazmalar elimizde, torçlar belimizde, biz gideriz madene hey
Neredesiniz? Heh.
Or
madene.
Hop.
Beyler lütfen bizi beğenmeyin.
Eşlik edin lan.
Dislike edin lütfen.
<laughs>
Lütfen.
Orkun'u dislike'layabilirsiniz.
Sesine bak ya.
Lan.
Eren.
Eh.
Bekliyoruz.
Bekleyin iki dakika dur.
Orkun bekle.
Tamam.
Heh.
Çok, bu grafik paketinde çok komik görünüyor.
Ne lan? Telefon mu çaldı?
Ya Atakan beni telefondan aramaya başladı. İki dakika durun da şuna bir şey yazayım.
Eren dur dedi, dur. Manyak.
Aa şu tarafa gidelim bak. Bu, bu buralarda şey vardır.
Eren gelsene şuraya.
Neredesin oğlum sen? Buradayım ben. Tamam.
Köylülere saldırıyorlar.
Oğlum köylüleri öldürmeyin lan.
Oğlum evin koordinatlarını bilen var mı?
Hayır.
Oğlum şu village'in koordinatlarını yazsın birisi de.
Oğlum ölünce orada doğacağız zaten.
E tamam ölmezsek nasıl bulacağız?
Eşyalar.
E artık eşyalar geçmiş olsun.
E ölmezsek nasıl bulacağız?
Atakan arkadaşımız çok anlayışsızca hareketlerde bulunuyor.
Hadi oğlum.
Ercan da yürü ya.
Oğlum amacınız ne lan?
Ya şuraya gidelim bak, burada vardır.
Hadi.
Mağara. Şu tarafa gidelim. Lan koşamıyorum.
Yemek almadın mı?
Aldım aldım.
Lan? Ha. Gelin buraya iniyorum.
Ha burada var.
Gelin. Bu ne lan?
Lan! <laughs>
Geri çık, geri çık. Lan önümü göremiyorum.
Lan dur bir.
En güzel maden.
Evet.
<laughs> Gösterip ama vermiyor. O ne lan?
At.
Enderman'in atı. Öldürme hayvanı. Gençler isterseniz e, madene bir sonraki bölümde inelim. Yani bir sonraki bölüme başlatalım.
Tamamdır.
Kaç dakika oldu ki?
Ha?
Kaç dakika oldu?
Şu an yirmiyi geçiyoruz biraz. yirmi iki falan.
Ya. otuz beş oldu.
Gelin gelin. Bak kopmayın. Hay laganı senin ya.
Safları sıklaştıralım.
Cemaat uyuma. Ne oluyor lan?
Ha inek var.
Aa inek var. İnek öldürün.
Boşver ya. Ne yapıyorsun?
Oğlum ne boş ver. Taze et lan.
Lan.
Burada pek maden olmaz gibime geliyor.
Ne?
Burada maden olmaz gibime geliyor.
Olur olur gelin.
Neredesiniz?
Sen neredesin?
Neredesiniz? Heh, gördüm tamam.
Oğlum birbirinizi kontrol edin.
Aa şurada mağara var galiba.
Mağara buldun mu?
Gelin gelin. Galiba.
Evet, mağara var gibi.
Neredesin? Heh tamam.
Lan. Var mı?
Lütfen var de.
Yok.
Var de.
Yok.
Sikeceğim ya.
Oo, manzara fena yalnız. Oğlum biz nereye geldik? Ev görünmüyor. Hadi.
Evi nasıl bulacağız?
Ya oğlum yürüyün ya.
Düşersek çok kötü ama.
Buluruz işte. Kömür gördüm de boş ver. La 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 la. La la la.
Haydi.
Hava kararıyor.
Kararsın bir şey olmaz. Korkusuz askerler.
Eve mi gidiyoruz?
Aa, inek sürüsü, inek.
Ben sizi yine kaybettim.
Ben dalıyorum ineklere.
Dal dal.
Neredesiniz?
Lan o ne? O ne lan?
O ne oğlum?
Oğlum!
Ne ne?
Çık buradan Eren, Eren çık buradan.
Oğlum zombiler falan var.
Oğlum altın zırhlı zombi var.
Neredesiniz lan?
Bak şu.
Sen neredesin?
Lav türü bir şeyim var, oradayım.
Ha lav şurada bir yerdeydi ya.
Oğlum şu lavlardan kop artık.
Burada bir yerde olması lazım.
Oğlum yalnız var ya, güneşli ayı görünce o neymiş diyeceksiniz.
Buldunuz mu? Oğlum neredesiniz ya?
Gel gel Orkun.
Neredesin?
Şeyin oraya geldim ben.
Eren ben sizi kaybettim.
Lavın. Lavın oradayım ben.
Oğlum göremiyorum.
Oğlum ne lavı lan?
Orkun ben lavın oradayım.
Ben seni göremiyorum ama.
Şşş. Nasıl göremiyorsun ya?
Ulan üç kişi birbirinizi.
Ne gelsene.
Aha. Eren o sen misin?
Lavın oradayım işte.
Yardım edin. Yardım edin.
Okçu var, okçu var, okçu. Aha.
Ölüyorum.
Ya Orkun lavın oradayım dedin.
Tamam oradayım zaten şu an.
Lan ölüyorum. Eren yardım et.
Dur dur geliyorum, yardım geliyorum.
O ne lan? Örümcek üstüme atladı. Lan öldüm.
Ya Allah.
<laughs>
Dur dur itemlerini alıyorum.
Süper anlattın yalnız ha.
Sen evin koordinatlarını söylersin. İyi oldu iyi.
Oğlum havaya uçtum lan.
Ölmen iyi oldu.
Şu an beni bir görseniz var ya.
Oh çok korktum.
<laughs>
Etrafımda on tane okçu var. Abartmıyorum bak.
Oğlum hiçbir şeyim kalmadı.
Ya ben de oradayım.
Çıkın eve gelin lan.
Söylesene koordinatları.
Söylüyorum. X. Herkes dinliyor mu?
X'i söyle yeter. X'i söyle yeter.
sekiz yüz yirmi sekiz.
Tamam.
Aklında bulunsun, Z de eksi altı yüz. Tamam.
Tamam.
Nasıl açıyorduk?
Ya Orkun ya.
Orkun sesini...
Sesin yine gitti lan senin.
Yine mi?
Oğlum yine robotlaştı sesin.
Ya başlayacağım ama ya.
Çok kötü, berbat. Oğlum ne oluyor?
Çok kötü. O birisi de oradan bağırıyor. Aha bak.
Elle şunu, düzelt. Parmakla. Düzelince biz düzeldi deriz. Sormana gerek yok. Ya düzelt şu sesi.
Lan! Creeper! Ha.
Hayır. Düzelince söyleriz biz. Orkun geliyor musun? Şey aman Eren. Orkun nerede?
Geliyorum geliyorum. sekiz yüz yirmi sekiz miydi?
Evet. Hayır. Oğlum kurcala şunu lan.
Kurcalıyorum şu an.
Mikrofonunu sikeyim. Oy oy. Bir zombi var, bir zombi. Eren, Orkun'un itemleri ne oldu?
Ha vallahi o, benim yanımda ölmedi. sekiz yüz yirmi sekize altı yüz müydü?
Eksi altı yüz.
Tamam tamam.
Ya oğlum ya, Gardo'yu yapamayacağız. Bence burada kapatalım.
Yapamayacağız vallahi.
Öbür bölümde başlarız. Şey.
Dur ben bir eve geleyim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Yani abone olursanız seviniriz.
Hoşça kalın.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bizi mutlu eder.
Şimdilik hoşça kalın.